Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 11. sınıf öğrencilerimiz için 1. dönem 1. yazılı soru çözümleri yapacağız. Konumuz trigonometri. İlk sorudan başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuzda trigonometrik özdeşliklerle ilgili bir soru arkadaşlar. Burada sinli koslu bir denklem vermiş. Bizden tanjant x istiyor. Tanjantın biz sin x bölü cos x olduğunu biliyoruz arkadaşlar. O yüzden bu denklemi biz şu şekilde içler dışlar çarpımı yapalım. 3 çarpı 3 9 sin x eksi 3 cos x eşittir 2 çarpı sin x artı 2 cos x olur. Sinleri sol tarafa, cosları sağ tarafa atalım. Burada 7 tane sin x kalır. Bunu da bu tarafa atarsak 5 tane cos x olur. Bize tanjant soruluyordu arkadaşlar. Tanjant x soruluyordu. Yani bize sin bölü cos x soruluyor. O zaman biz burada sin bölü cos'u nasıl elde ederiz? Burada sin x'in altına cos x'i atarız. 5'in altına da 7 attığımızda doğru cevabımız 5 bölü 7 olarak bulunmuş olur sevgili arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz yine trigonometrik özdeşliklerle ilgili bir soru. Burada tanjant yerine sin x bölü cos x yazarak başlayalım. Sin x bölü cos x artı yandaki ifadeyi olduğu gibi yazıyoruz. Sonra yapmamız gereken tabii ki paydaları eşitlemek. Burayı 1 artı sin x ile burayı da cos x ile çarpalım. Şimdi 1 artı sin x ile sin x'i dağıtarak çarptığımızda sin x artı sin ile sin'i çarptığımızda sin kare x olur. Ortak paydayı direkt alalım. Cos'ta da cos'u çarpalım. Cos kare x olsun. Bölü ortak paydamda cos x ile 1 artı sin x. Bunu çarpmayalım. Çünkü yukarı ile sadeleşme olmalıdır. Şimdi sin kare ile cos karenin 1 olduğunu biliyoruz. O zaman bizim yukarımız 1 artı sin x bölü aşağıda olduğu gibi yazdığımızda bakın burada 1 artı sin x'ler birbirini götürüyor. Yukarıda 1, aşağıda da cos x kalıyor. Biz 1 bölü cos x yerine ne yazabiliriz arkadaşlar? 1 bölü cos x yerine sekant x de yazabiliriz eğer şıklı soru olursa. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Tanjant ile kotanjantın toplamının 2, bize karelerinin toplamı kaçtır diye soruluyor. Böyle sorularda karelerini elde etmek için biz burada her iki denkleminde karesini alıyoruz. Alalım, parantezin karesini alırken birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi diyoruz. 2'nin karesi de 4. Biz tanjantla kotanjantla ilgili ne biliyoruz? Çarpımlarının 1 olduğunu biliyoruz. O zaman burası 2 yapar. 2'yi de 4'ten çıkarttığımızda cevabın 2 olduğu direkt karşımıza çıkmış olacaktır.
Geçtik bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Burada bir üçgen verilmiş. Üçgen uzunlukları A, B, C birim demiş. Alfa ile teta'yı vermiş. Bize B çarpı cos alfa artı C çarpı cos teta soruluyor. Şimdi böyle sorularda teta ile alfa açısını bozmadan bir dik üçgen elde etmemiz lazım. Bakın dik üçgen yoksa sin, cos, tanjant, kotanjantı biz söyleyemeyiz. Bizim için önemli olan dik üçgen. Dolayısıyla biz burada bir diklik elde etmemiz lazım. Bunun için de yapmamız gereken ifade biz ortadan A'dan direkt aşağıya ne yapmak? Bir dik atmak. Alfa ile teta açısını bölemem çünkü. Böldüğüm şu parçaya x, şuradaki parçaya da y diyeyim. Sonra AC B demiş. Burası B. A ile B arası da C demiş. Şimdi biz şu ifadeyi yazabiliriz artık arkadaşlar. B çarpı kosinüs alfa. Alfaya bakalım. Kosinüsümüz ne? Komşu bölü hipotenüs, yani Y bölü B. Bakın burada B'ler gitti. Y kaldı. Sonra buraya geçtik arkadaşlar. C çarpı kosinüs teta. Teta'nın kosinüsü de yine komşusu X, hipotenüs C. Bakın burada da C'ler gitti. Ne kaldı? X artı Y. O zaman sorumuzun cevabı X artı Y. X artı Y'yi bize zaten kendisi vermiş. X artı Y, yani B ile C arasındaki uzaklık A birimmiş. O zaman bizim cevabımızın A olması gerekiyor. Evet, geçtik 5. sorumuza. 5. sorumuz da yine şekilli bir soru. Bize sorulan alfanın kosinüsü. O zaman biz alfa açısını yine bölmeyelim. Bu sefer de ne yapalım yamukta? Yamukta hemen paralel çizmek gerekiyor. Hemen şu şekilde burası 8 ise buraya 8 olacak şekilde bir paralellik çizelim. Şurası A ise buranın da A olduğunu söyleriz. Burada bir paralel kenar oluşmuş olur. Dolayısıyla bu açı da alfa olur. Şimdi burası A. Bakın arkadaşlar şu kısım A. Şuranın tamamı A artı 10 ise o zaman şuraya da 10 kalmalıdır. Dolayısıyla bakın burada bir üçgen oluştu. 6, 8 ve 10. O zaman bu üçgen dik üçgen olmak zorundadır. Şimdi biz alfanın, bakın alfanın komşusunu bulalım. Bunu da şöyle mavi yazalım. Şurasını bulalım arkadaşlar. Biz şu değerini bulalım. Yani 180 eksi alfasını bulmuş olalım. Kosinüs 180 eksi alfayı bulalım. Yani biz kosinüs alfanın eksilisini bulmuş olacağız. Çünkü ikinci bölgede. Yani bize zaten sorulan alfa açısı bakın geniş açı. Siz geniş açıyı bulurken darını bulacaksınız. Geniş açıya çevirmiş olacaksınız. O da nasıl olacak? Kosinüs geniş açılarda eksi olur. İkinci bölge olduğu için. O zaman biz bu üçgenimizde hemen şu açımızın bakın kosinüsünü yazalım. Nedir kosinüsü? Komşu, yani 8 bölü hipotenüsten 10 olur. Ama önüne de ne koyacağız arkadaşlar? Eksi koyacağız çünkü geniş açı olduğu için.
Bunu da sadeleştirirsek eksi 4 bölü 5 cevabını bulmuş oluruz. Geçiyoruz bir diğer sorumuza. Trigonometrik oranlarla ilgili arkadaşlar indirgeme sorusu. Burada hatırlamamız gereken neydi? Pi yani 180 ve 360'da isim değişmiyor. 90 ile 270 kullanırsak isim değişiyordu. Şimdi kosinüs pi eksi x yani 180 eksi x diye düşünün. 180'den mesela 10 çıkarın 170. Kaçıncı bölge? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüs eksidir. İsim değiştirmez, eksi cos x olur. Sonra 90 artı x, bakın 90 artı x ikinci bölgedir ama ikinci bölgede bizim sinüsümüz artıdır. 90 olduğu için de sinüs isim değiştirir. Kosinüs x olur. Geçtik paydaya. 273 pi bölü 2'dir. 270 artı x yani 270 biraz arttır 280. Kaçıncı bölgeye tekabül ediyor? 4. Dördüncü bölgede tanjantın işareti eksidir. Eksiyi koyalım. 270 olduğu için tanjant isim değiştirir. Kotanjant x olur. O zaman yukarısı eksi 2 tane kosinüs x bölü eksi kotanjant x'in yerine de biz cos x bölü sin x yazabiliriz. Burada cos x'ler gider. Eksi eksi artı olur. Buradaki 1 bölü sin'i de biz ters çevirirsek sin olur. Yani 2 de yukarıda olduğuna göre cevabımız 2 sin x'tir. En sade şekli bu şekilde bulunmuş olur. Evet sevgili öğrenciler, bir diğer sorumuza geçelim. Bu sefer bize bir üçgen vermiş. ACB açısına ACB, C açısına alfa dersek ABC açısı yani burası da 90 artı alfa olur. Bize oran vermiş. AC 3 birimse yani burası 3K olursa AB 2K olur demiş. Bakın iki açı iki uzunluk vermiş. Aklımıza hemen sinüs teoremi gelmelidir. O zaman sinüs teoremi nasıldı arkadaşlar? Kenar bölü karşısındaki açının sinüsü şeklindeydi. Yani 2K'dan başlayalım. 2K bölü karşısındaki açı alfa bunun sinüsü eşittir 3K. 3K'nın karşısındaki açının sinüsü yani 90 artı alfası. Şuradaki K'lar gider. 2 bölü sin alfa 3 bölü sin 90 artı alfa da isim değiştirir. Cos alfa olur. O zaman biz ne yapalım? Şu 3 ile sin'i yer değiştirelim. 2 bölü 3 olsun eşittir sin alfa bölü cos alfa olur. Zaten bize sorulan da tanjant alfa değil midir? Sin bölü cos değeridir. Yani tanjant alfayı da biz 2 bölü 3 olarak bulmuş oluyoruz.
Geçtik bir sonraki sorumuza. AB uzunluğu 4, BC uzunluğu 5, CE uzunluğu 10, CD uzunluğu 12 olarak verilmiş. DE soruluyor. Bakın biz şuradaki dik üçgende 4, 5 ise buranın 3 olduğunu söyleriz. 3, 4, 5 üçgenidir. Sonra alttaki üçgene bakalım. Burada bir kelebek benzerliği yok. Çünkü paralel değil. Alttaki üçgen dik de değil. Ama biz burada iki kenar ve arasındaki açının kosinüsünü biliyorsak ne uygularız arkadaşlar? Tabii ki kosinüs teoremi uygularız. Yani biz şuradaki açıya alfa dersek buradaki açı da özdeş olduğu için aynı açıdır. O da alfadır. Biz şimdi şu üçgene göre kosinüs teoremini uygulayalım. Yani diyelim ki x kare eşittir 12'nin karesi artı 10'un karesi eksi 2 çarpı 10 çarpı 12 çarpı cos alfanın değerini de biz yukarıdaki dik üçgene göre yazalım. Şu açımızın bakın alfamın kosinüsü komşu bölü hipotenüsten 3 bölü 5'tir. O zaman buraya 3 bölü 5 yazmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ne oldu? 144 artı 100 eksi, şurada sadeleştirme yapalım. 2, 2 çarpı 2 4, 4 çarpı 3 12, 12, 144, 144'ler gider. O zaman x kare 100 olur. Dolayısıyla x'imiz de kaç olur? 10 olarak bulunmuş olur. Geçtik 9. sorumuza. 9. sorumuzda ters trigonometrik fonksiyonlarla periyot beraber verilmiş arkadaşlar. Şimdi ilk önce burada biz arc sin ifadesi var. Arc ifadesi sinüsün tersi olduğu için arkın sonucu her zaman açıdır. Yani bize sorulan ifade aslında tanjant 90 artı alfadır. 90 artı alfa ikinci bölgede olduğu için eksidir tanjant. 90 olduğu için tanjant isim değiştirir, kotanjant alfa olur. Şimdi alfa sinüsü 5 bölü 13 olan açıdır. Hemen biz bunu dik üçgende şöyle gösterelim. Şurasını alfa kabul edelim. Sinüsü 5 bölü 13, yani karşısı 5, şurası 13. O zaman buraya da 12 kalır. Bize neyi soruyor? Bu açının kotanjantı. Kotanjant da komşu yani 12 bölü karşı olduğu için cevabımız eksi 12 bölü 5 olmalıdır. Periyot sorusu var hemen sağında. Şimdi periyot sorusunu da çözerken formülümüz neydi? Sinüsün üssü tekse 2pi bölü x'in katsayısının mutlak değeri, çiftse pi bölü x'in katsayısının mutlak değeriydi. Kotanjant tanjantta tek formül vardı. Pi bölü x'in katsayısının mutlak değeriydi. Şimdi şuna bakalım. Burada bakın sinüsün üssü tek. Tekse bizim formülümüz 2pi bölü x'in önündeki katsayının mutlak değeri, yani 3 bölü 4. Ters çevir çarp 8 pi bölü 3 olur. Buraya geldik. Burada tek formül var dedik kotanjant ve tanjantta. Üssü tek ya da çiftse fark etmiyor. Pi bölü x'in katsayısının mutlak değeri yani 7 bölü 2. Bu da ne olur? 2 pi bölü 7 olur. Şimdi bakın arkadaşlar, burada iki tane periyot bulduysam yapmam gereken işlem ekoklarını almaktır. Yani ekok 8 pi bölü 3 ile 2 pi bölü 7'nin. Kesirli sayıların ekoku alınırken payların ekoku paydaların ebobu alınır. 8 pi ile 2 pi'nin ortak katı 8 pi'dir. 3 ve 7'nin ortak böleni yani EBOB'ları 1'dir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 8 pi olmalıdır. Evet arkadaşlar, geldik son sorumuza, grafik sorumuz. Şimdi burada da grafikte a artı b çarpı cos x olarak verilmiş. Bize a, b, c soruluyor arkadaşlar. Burada bazı değerleri yazmamız lazım bizim. Mesela şuraya bakalım arkadaşlar. Bakın şuradan şu noktanın koordinatları nedir? Bu noktanın koordinatları pi bölü 2'ye c'dir. Yani pi bölü 2 yazdığımda x'in yerine sonuç c olmalı. Hemen şurada yazalım pi bölü 2'yi. F pi bölü 2 yani a artı b çarpı kosinüs pi bölü 2. Bunun sonucu c olmalıymış. Kosinüs 90 sıfırdır. O zaman a'nın c'ye eşit olduğunu ilk etapta bulmuş oluruz. Sonra başka bir değer bakalım. Mesela pi. Pi için eksi 1'e gitmiş. O zaman pi yazıp eksi 1'e eşitleyelim. Şurada pi yazalım hemen. A artı b çarpı kosinüs pi eşittir eksi 1'miş. Şimdi kosinüs pi yani kosinüs 180. Kosinüs 180 burası eksi 1'dir. O zaman a eksi b'nin eksi 1 olduğunu bulmuş oluruz. Bu da ikinci denklemimiz. Sonra bakalım başka bir değer daha yazalım. Mesela bu sefer de 2pi yazalım. 2pi için nereye gitmiş bu? 7'ye gitmiş. O zaman biz de burada 2pi yazalım. A artı b çarpı kosinüs 2pi'nin 7 olması lazım. Kosinüs 2pi demek 360 0 demektir. Kosinüs 0 da 1'dir. Dolayısıyla a artı b'nin 7 olduğu anlamına gelir. Bakın şu iki tane denklemi alalım. Şuraya rengimizi de değiştirelim geri. Alt alta yazalım. A eksi B'yi de biz eksi 1 bulmuştuk. Bunları taraf tarafa toplayalım. Buradan 2A eşittir 6. A eşittir 3 gelir. A buradan 3 ise o zaman C de 3 olmalıdır. Sonra şu denklemlerden birisine bakalım. A artı B 7 idi. Biz A'yı 3 bulduk. Değil mi? Şurada A'yı 3 bulduk. O zaman B de 7 olması için 4'tür. O zaman B değerimiz de 4'tür. Bize bunların A'nın, B'nin ve C'nin toplamını sormuş. O da kaç yaptı arkadaşlar? 10 yaptı.
Evet arkadaşlar, yazılı sorularımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım faydalı olmuştur ama tabii ki sizin bu soruları çözümlerine bakmadan kendi başınıza boş bir kağıda çözmeniz gerekiyor. Bunu yapabilirsek eğer yazılıdan inşallah güzel bir not alacağız. Yazılıdan sonra da yorum kısmına aldığınız notları faydalı olup olmadığını yazarsanız memnun olurum arkadaşlar. Şimdiden hepinize yazılıda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.